Herif buraya mı takılıyormuş?
Evet abi. Asıl ismi Saffet. Lakabıysa Öküz.
Öküz Saffet mi?
Vallahi kartı basan matbaadan bana öyle söylediler abi.
Haftanın iki akşamı hamamı kapatıp adamlarıyla birlikte alem yapıyormuş burada.
Biz de ona bu gece çok özel bir alem yaşatalım da o da fakir fukaranın parasını tokatlamak nasıl oluyormuş görsün. Şş beyler. Kaldırın oğlum o silahları. Bu gece silah kullanmak yok. Ya şehrin göbeğindeyiz. Haybeyi polisleri toplamayalım tepemize.
Doğru.
Hı hı. Eyvallah abi. Heh.
Tamam abi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver.
Giremezsiniz.
Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Siz de kimsiniz lan?
Arkadaşım biz bir adres soracaktık da.
Ne adresi be?
Amma ağırmış ya. Ne yapıyoruz abi? Dalıyor muyuz içeri?
Hayır. Ben müşteri kılığında yalnız başıma gireceğim içeri. Böyle beşi bir yerde girerse anında sıkarlar üzerimize.
E biz de gidip ambulanstan emanetleri alalım o zaman.
Ha.
Olmaz oğlum. Biz cani katiller değiliz. Biz sadece bu itlere derslerini verip gideceğiz.
E ne yapacağız abi o zaman?
Ben içeri tek başıma gireceğim.
Ha. <laughs> İyi.
Saatler olsun beyler.
Bu nereden çıktı ya?
Biz yine de tetikte olalım beyler. Her an dalmamız gerekebilir.
Kes lan şunu. Kes. Hop arkadaşım. Kardeşim. Alo baksana buraya. Sana sesleniyorum lan, niye bakmıyorsun?
Ben senin ne kardeşinim ne de arkadaşınım, ondan bakmıyorum.
Allah Allah. Git getir lan şunu bana.
Hadi kalk, Öküz abi seni yanına çağırıyor.
Şimdi işim var, hiçbir yere kalkamam.
Ulan Öküz abi seni çağırıyor dedim, duymadın mı?
Yok, duydum da Öküz abiden sonrasını pek dinlemedim. Lakabı öküz olan bir adamı nasıl kale alabilirsin ki?
Sen benimle kafa mı buluyorsun lan?
Nereden anladın?
Şşt! Tilki ne oluyor lan? Ne olacak? Ali abi dayağa başladı işte.
Durum fena.
Getirin şunu.
Vay be.
Of, çok sert oldu ya. Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Benim de canım çekti ya. Keşke biz de içeri girip şunlardan birkaç tanesini dövseydik.
Ali abi bugün çok stresli bir gün geçirdi.
Arkanda.
Nezaret filan. Biraz adam dövsün de stresini atsın zavallı ya. He?
Oo, çok acı, çok acı.
Ay, hadi beyler gidip ambulansı hazırlayalım. Hadi. Burada iş bitmiş.
Kahretsin!
Ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Bu sana sadece bir uyarıydı. Bir daha fakir fukaranın rızkına göz koyduğunu duyarsam, o zaman aheste aheste değil, tek kurşunla gebertirim seni.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran maymunlar cehennemindeyim. Hiç kimse duymamış, sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak. Fark var.